Önceliklerinizi belirleyin. Hayattaki önceliklerimizi belirlersek bunların dışında kalanlara gülümseyerek hayır demek daha da kolaylaşır der Stephen Covey. İstemeyerek söylediğiniz evetler hayatınızdan çalar ve başkaları için yaşayan bir hizmetkara dönüşürsünüz. Kendinize bir liste yapın. Sorumluluklarınızı belirleyerek bunların dışında kalan alanlara da açık kapı bırakın. Liste yapmanın incelikli yolu, hayatınızın işgal altındaki yerlerini keşfetmenizden geçer. Kim kontrolünüz dışında hangi şeyleri çalıyor? Hayatta nelere hayır diyemiyorsunuz? Önce hırsızları tespit edin. Daha sonra da kontrolünü kaybettiğiniz yerlerin kumandasını tekrar ele alın. Hayır demek bir anlamda size zamanınızı yönetme becerisi kazandırır. Gereksiz işlerle uğraşmazsınız. Yasaların işlemediği tek bir hırsız vardır. Bu hırsız insanoğlunun en değerli şeyini çalar. Zaman, der Napolyon. Hayır dediğinizde suçlayıcı cümleler duymanız olasıdır. Bunu bana nasıl yaparsın? Senden böyle bir şey beklemezdim. Beni nasıl yarı yolda bırakırsın? Gibi ifadeler göğsünüzün üstünde bir ağırlık olarak oturabilir. Bu cümlelerin manipülasyona ve denetleme yönelik cümleler olduğunu fark edin. Hayır deyip de büyük bir tepkiyle karşılaştığınız zaman sakin kalın. Kontrolünüzü yitirmeden neden evet demediğinizi açıklayın ve sonuçları mutlaka söyleyin. Zihinsel ve bedensel olarak kaldıramadığım için bu projeyi yürütemeyeceğim gibi. Sizin kendiniz olmanız başka insanlarca kabul görmediğinde bırakın gitsinler. Dürüst ve net olun. Her şeyin başı keskin bir duruş, net ifade edilen istekler ve kararlı olduğunuzu karşı tarafa temiz bir şekilde göstermek. Gelmeyi çok isterim ama çok yorgunum gibi. Kendiniz için zaman isteyin. Hemen yanıt vermek zorunda değilsiniz. Seçenekleri düşünmek için, artısını eksisini hesaplamak için biraz zaman isteyebilirsiniz. Bahane üretme dürtüsüne direnin. Ama bana ihtiyacı vardı. Sadece bir seferlik, üzülmesini istemedim. Ama ben böyleyim gibi bahanelerin ardında yatan gerçekleri ancak siz görebilirsiniz. Hayır diyememenin yükü, kendi yarattığınız bir yük olabilir. Denemeden bilemezsiniz. Kararınıza sahip çıkın. Güçlü bir duruş herkes tarafından takdir edilir. Kararınızdan vazgeçmeyin. İstekte bulunanla yeni bir takvim yapın. Talepte bulunan kişi ısrarcı bir kişilikse ve hayır demeniz pek mümkün değilse şartlarınızı öne sürerek zaman planlaması yapabilirsiniz. Alternatif üretin. Örneğin sizden bir iş konusunda destek isteyen arkadaşınıza bu işi yapabilecek başka birisini önerebilirsiniz. Ne de olsa dünya kimsenin etrafında dönmüyor, öyle değil mi?
Kabiliyetlerinizin aralığını fark edin. Herkes her şeyi yapamaz. Aynaya bakın ve iyice emin olun. Siz ne kanatları eksik bir melek ne de bir süper kahramansınız. Yapabileceklerinizin, yetebileceklerinizin bir sınırı var. Kibar olun. Düşüncelerinizi ifade ederken hem sözlü olarak hem de beden dilinizi kullanırken kibar olmaya özen gösterin. Tatlı dilli olmak insanları daha kolay ikna etmekte işinize yarayabilir. Kaybetme korkunuzla yüzleşin. Nihayet o sihirli kelimeyi söylemek üzeresiniz. Her şeye hazır olun. İnsanlar size küsebilir, hayatınızdan çıkabilir ya da sizi terk edebilir. Bu bir yenilgi değildir. Başkalarının tepkilerinden sorumlu değilsiniz. İnsanların üzülmesi, küsmesi, zor durumda kalması sizinle ilgili bir durum değildir. Herkesin hayatında koruması gereken sınırları onlara hatırlatmanız sizin suçlu olmanız anlamına gelmez. Hayır diyerek başkalarının da sınırlarını belirlemesine yardımcı olursunuz. Hatta siz hayır dediğinizde tepki gösterdikleri zaman onlara bir şey daha öğretirsiniz. Başkalarının seçimlerine karşı saygılı olmak. Özgür olun. Hayır demek sizi özgürleştirir. Kendiniz için gerçekleşmesini istediğiniz her seçenek sizin kendinize layık gördüğünüz değerdir. Peki kendinize neyi layık görüyorsunuz? Çile, üzüntü, depresyon ve tutsaklığı mı? Yoksa özgürce yaşamayı, hayattan beklentilerinizi almayı ve mutlu olmayı mı? Kendi değerinize sahip çıkın ve onu koruyun. Siz koruyamazsanız kimse bunu sizin için yapmayacaktır.